Merhaba arkadaşlar. Part iki. İkinci sucuk denememiz. Niye bunu çektim ısrarla? Bakın, e, buradaki sucuklar biraz daha e, sert. Çünkü dolapta bir haftadır neredeyse, bir haftaya yakın bekledi arkadaşlar. Ve kesinlikle dağılmıyor. Enfes bir görüntüsü var. E, bunu bir iki yere tattırdım. E, sucuk çok yumuşak dediler. Şimdi formunu tamamen korumuş ve dağılmadan bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yani yaklaşık iki haftalık bir emekten sonra bakalım nasıl bir lezzet var. Yani ikinci sefer deniyorum bunu. Ona göre size şimdi e, hafiften biraz da görmüş olduğunuz gibi e, yağ koydum, tereyağı. Onu, onunla ilgili bir deneme yapayım dedim. Şimdi size onu e, tadımını sunmak istiyorum tüm samimiyetimle. Bakalım bir önceki yediğimizden farklı mı değil mi? Çünkü içerisindeki bileşenler e, daha çok özdeşleşti ve sucuk biraz daha su kaybetti. Tabii böylelikle bakın e, dağılmadı ve dağılmadığı gibi ufalmadı da. Görüyor musunuz? Diğer sucukları çok yanlış yapıyorlar arkadaşlar. Bunu altını ısrarla söylüyorum. İçine yağ bastıkça sucuk lezzetsiz olmaz. Yağ yanmaya başladığı zaman içindeki baharatlar da kavruluyor. Sucuk berbat bir sucuk haline geliyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tam istediğim e, düşük, düşük ateşte e, kızardı. Şimdi yumurta kıracağım. Ben yumurta normalde yemem biliyorsunuz. Evet. Şu anda bakalım nasıl bir lezzet olacak. Biraz altını açmam lazım. Yumurta cıvık olduğu için sucuğu soğutmaması adına. Düşük e, ateşte altını kıstım arkadaşlar. Şimdi sucuk e, yumurtayla beraber özdeşleştiği zaman daha iyi bir aroma olacak. Altını açmak zorunda kaldım. Emin olun, bakın Türkiye'yi gezin. Kesinlikle söylüyorum. Bu kadar iyi bir sucuk yiyemezsiniz arkadaşlar. Olamaz yani. Çünkü içerisindeki emek, işçilik inanılmaz e, külfetli. Tamamen e, custom diyebilirim. Yani gerçek orijinal sucuğun bir de e, özel geliştirdiğimiz hem e, özel bir maya kullanıyoruz hem de e, özel bir sos kullanıyoruz. Bakın şu anda oldu. Ve bu lezzeti şu anda e, tadıyorum müsaadenizle.
Hmm. Gerçekten bir öncekinden daha iyi olmuş. Size tüm samimiyetimle söylüyorum. Daha iyi toplamış. Eti daha çok sıkış, sıkışmış. Hmm. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir lezzeti taklit bile edemediler şu ana kadar. O kadar emin söylüyorum arkadaşlar. Bu lezzeti hiçbir firma bu kadar taklit edemedi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu tutar. Bu sucuktan isteyenlere en az on kilo üretebiliriz arkadaşlar. Sırf tatsın diye. Bakın sırf tatsın diye normalde projelik bir sucuk. En az on kilo üretilmesini istiyorsanız hiç uğraşmam, yaparım. Ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.